Bir zamanlar minik bir kasabada Elif adında sevecen bir kız çocuğu yaşarmış. Elif'in odasında her gece birbirinden renkli, sevimli oyuncaklar uyanır, fısıltılar içinde sohbet ederlermiş. Aralarında en çok konuşan cesur kovboy Kaan, en komiği uzay kahramanı Bora, en tatlısı ise bez bebek Lila'ymış. Geceleri Elif uykuya daldığında oyuncaklar odayı küçük bir oyun parkına çevirir, kutulardan kuleler yapar, battaniyeden kaydırak kurarlarmış. Ama bir gün beklenmedik bir şey olmuş. Elif'in ailesi taşınmaya karar vermiş. Karton kutular gelmiş. Her şey toparlanmaya başlamış. Oyuncaklar yanlışlıkla bağış kutusuna konmuşlar. Bir anda kendilerini karanlık bir kutunun içinde bulmuşlar. "Bizi Elif bulamayacak" diye ağlamış Lila. Ama cesur kovboy Kaan hemen ayağa kalkmış. "Üzülme Lila, biz oyuncaklar asla pes etmeyiz. Elif'e geri döneceğiz." Kutunun içinden dışarı çıkmayı başardıklarında yepyeni bir yerle karşılaşmışlar. Renkli anaokulu, duvarlarda çizimler, masalarda boyalar, her yerde başka oyuncaklar varmış. İlk başta çok sevinmişler ama kısa sürede fark etmişler ki buradaki çocuklar oyuncaklara pek nazik davranmıyorlarmış. Uzay kahramanı Bora kolları ve düğmeleriyle tam bir robot gibi davranıp çocuklardan korunmaya çalışmış. Lila kırılan oyuncaklara yardım etmiş ve Kaan herkese cesaret vermiş. Unutmayın, bir oyuncak sevgiyle oynadığında mutludur. Biz Elif'in sevgisini asla unutmamalıyız. Bir gece oyuncaklar gizlice kaçış planı yapmışlar. Karton kutulardan bir hava balonu yapmışlar. Renkli iplerle bir pencereye tırmanmışlar. Sabah güneş doğarken kasabanın rüzgarı onları yavaşça Elif'in yeni evine doğru taşımış. Elif sabah uyandığında yatağın ucunda tanıdık bir manzara görmüş. Kovboy Kaan'ın gülümsemesi, Bora'nın parlak kaskı ve Lila'nın kalpli elbisesi. "Benim oyuncaklarım" diye sevinçle bağırmış. O gün Elif hepsine sımsıkı sarılmış. Oyuncaklar da bir daha hiç kaybolmamaya söz vermişler. Ve o günden sonra Elif'in odasındaki oyunlar artık sadece oyun değilmiş. Gerçek dostlukla dolu, sevgi dolu birer macera olmuş.